Doğal su kaynaklarını koruyan, çevre kirliliğini ortada kaldıran ve halk sağlığını güvence altına alan altyapı yatırımlarını yedi gün yirmi dört saat esasına göre devam ediyoruz.
Biz Büyükşehir Belediyesi ekiplerimizle birlikte İstanbul halkı için Çekmeköy, Beykoz omuz omuza, kol kola çalışmaya devam ediyoruz.
Beykoz'un Karadeniz'e açılan kapılarından Riva, yıllardır süregelen altyapı sorunlarıyla karşı karşıya. Dere ıslahları, kolektörler ve arıtma tesisleriyle devam eden çalışmalarımıza bir yenisini daha ekliyor. Riva Atık Su Tünelleri projemizi sizlerin sayesinde hayata geçiriyoruz. Bugün aramızda olmasalar da vizyonlarıyla yolumuzu aydınlatan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Beykoz Belediye Başkanımız Sayın Alaaddin Köseler'e şükranlarımı sunuyorum. Bu projeyi mümkün kılan tüm çalışma arkadaşlarımıza, değerli paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yatırımlarımızı aralıksız olarak sürdürüyor, halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Başkanımızın ortaya koyduğu vizyonla İstanbul'un altyapısını ve üst yapısını güçlendirmeye devam edeceğiz.